Takıntılı aşık çal canavarına dönüştü. 9 kişiyi öldüren caninin yaptıkları kan dondurdu. Benim bebeğim kalbimdeki kinim. Denizli'de tek taraflı hastalıklı bir aşk nice acılara neden oldu. Dağ Marmara köyünde başlayan cinayetler orada bitmedi. Vahşi katliamın Türkiye'ye duyurduğu kin ve öfkenin büyüklüğü yılları aşarak herkesi şaşırttı. Kan üstüne kan döküldü, canlar alındı. Sonunda ise her şey köydeki filmleri aratmayan düello ile bitti. Denizli'nin Çal ilçesine bağlı Dağ Marmara köyünde abi köy muhtarı olan 34 yaşındaki Nurettin Akşit, köyün en güzel kızlarından biri olan Neriman Akçan'a aşık oldu. Nurettin Akşit işsizdi, çelimsiz, kısa boylu, zayıf bir erkekti. Fakat eline silah alınca kendisini güçlü, kuvvetli biri olarak görür, hiç kimseleri beğenmez, efelik taslardı. Ailesi varlıklı olduğundan maddi sıkıntısı yoktu. Babası ve abi onu parasız bırakmazdı. Nurettin Akşit her istediğinin yapılmasına alışkın, şımarık ve çok hırçın bir kişiliğe sahipti. Köydeki diğer aileler tarafındansa hiç sevilmiyordu. Onu gören yolunu değiştirirdi. Son derece inatçı bir insan olan Nurettin Akşit, 1983 yılında 18 yaşındaki Neriman Akçan'ı ailesinden istedi. Ancak Neriman Akçan o vakitler nişanlıydı ve evlilik için hazırlık yapıyordu. Kızın ailesi Nurettin Akşit'in ailesine zaten gizli saklı olmayan, herkesin bildiği bu durumu tekrar anlattı. Ayrıca Neriman Akçan'ın da bu korkutucu adamda hiç gönlü yoktu. Üstelik sürekli reddettiği Nurettin Akşit tarafından tehdit ediliyordu. Bir gün Nurettin Akşit, çeşme başında yakaladığı kıza "Eğer bana yar olmazsan seni kimselere yar etmem. Nişanlınla konuşur, nişanı bozarım. İlle de seni alacağım. Yoksa yemin ediyorum kan çıkacak. Seni de, ananı da, kız kardeşini de, herkesi, bana engel olan herkesi öldürürüm. Vallahi de öldürürüm, billahi de" demişti. Fakat Neriman Akçan tehditlere boyun eğmemiş, adamı istemediğini söyleyip terslemişti. Nurettin Akşit, kızın annesi Hanım Akçan'ı da bir gün yolda durdurmuş, kızını vermeyeceğini söyleyen kadıncağızı tehdit etmiş, hırpalamıştı. Bu durumda aile çareyi evlilik hazırlıklarını hızlandırmakta buldu.
Kızlarının köyde kalması tehlikeliydi. Fakat Nurettin Akşit istemediği bu evliliğe engel olmaya kararlıydı. 1984 yılında yanına kardeşi ve amcasının oğlunu alarak Neriman Akcan'ı zorla kaçırdı. Çığlıkları duyan komşuları Huriye Atay, Hasan Ali Atay ve Fahrettin Ünal kızın nereye götürüldüğünü görmüşlerdi. Bunun üzerine komşular durumu jandarmaya bildirdi. Jandarma olaya hemen müdahale edip bağ evine götürülen kıza bir zarar verilmesini engelledi. Sağ salim köy eşkıyasının elinden kurtarılan korku içindeki kız ailesine teslim edildi. Nurettin Akşit ise hapishanenin yolunu tuttu. Nurettin Akşit hapiste cezasını çekerken Neriman Akcan Denizli'ye gelin gitti. Bunu öğrenen Nurettin Akşit cezaevinde sinir krizi geçirdi. Günler geçerken Nurettin Akşit'in içinde büyüyen kin giderek büyüyordu. Cezaevindeki arkadaşlarıyla tek konuştuğu konu intikam alma isteğiydi. Nurettin Akşit bir yıl kadar sonra Neriman Akçan'ın bir bebeği olduğunu haber alınca yine öfkeye kapıldı. Onu ziyarete gelen bir yakınına söyledikleri olacakların habercisiydi. Aslında duydum ki Neriman'ın bebeği olmuş. Benim de bir bebeğim var, kalbimdeki kinim. Bu kin onun bebeğiyle birlikte büyüyor. 1986'nın Nisan ayında hapisten çıkanlar arasında Dağ Marmara köyüne giden yüreği kararmış birisi de vardı. Muhtarın kardeşi Nurettin Akşit köye dönmüştü. Köy kahvesinde kendi kendine söylenip duruyordu. Sevdiğim kadının bir değil 10 çocuğu da olsa onu kimselere yar etmeyeceğim. Bu aşka engel olanları kanla yıkayacağım. Nurettin Akşit'in ulu orta tehditleri köyde bir gerginliğe neden olmuştu. Nurettin Akşit'in Neriman Akçan'ın annesinin yaşadığı evin çevresinde gezinmesi bardağı taşıran son damla oldu. Akçan ailesinin akrabalarından biri olan Basri Aydın bu duruma dayanamadı. Nurettin Akşit'in babası 68 yaşındaki Mehmet Akşit'le konuştu. Oğlunun kulağını çek, terbiyesine takınsın. Kimsenin karısına kızına yan bakmasın ya da senin yapamadığını yapıp ona biz dersini verelim, dedi. Bunun üzerine Mehmet Akşit, benim deli oğlana kim dersini verecekse versin, ellerine sağlık olsun derim, deyip altın dişlerini göstererek güldü. Köy kahvesinde bu konuşmalar Nurettin Akşit'in kulağına gitmişti. Köydeki gergin hava daha bir koyulaştı.
Ağustos ayı tütün ve üzüm zamanıydı. 11 Ağustos 1986 gecesi Çal Jandarma Karakolu'na telefonla ihbarlar geldi. Artık kimse ne tütün ne de üzümden söz etmeyecekti. Jandarmalar telaşla adı gibi dağlık olan bir bölgede olan Dağ Marmara köyüne doğru yola koyuldu. Gelen ihbara göre köyden silah sesleri geliyordu. Bir başka telefon iki kişinin öldürüldüğünü söylüyordu. Ertesi sabah bölgesel bir gazetenin iki muhabiri de olay yerine hareket etti. Gazeteciler köydeki kerpiç ve ahşap evlerin arasından olay yerine doğru ilerledi. Köyü çevreleyen bağ evleri ve sadece üzüm zamanı kullanılan kulübeler sessizdi. Bağların arasında bir evin önünde duran jandarma aracını gören gazeteciler oraya gittiler. Üzüm asmaları arasındaki evde Neriman Akçan'ın annesi 39 yaşındaki Hanım Akçan yerde cansız yatıyordu. Neriman Akçan'ın kız kardeşi 16 yaşındaki Medine Akçan'ın cesedi ise biraz ötedeydi. Tüfekle yüzünden vurulan ve çenesi parçalanan komşuları Hasan Ali Atay, akrabası Fahrettin Ünal tarafından ağır yaralı olarak hastaneye götürülmüştü. Çal ilçesi Cumhuriyet Savcısı olayla ilgili bilgi alırken üzerinde mavi entari, beyaz başörtüsü olan çiçekli şalvar giymiş, çevresine inanılmaz gözlerle bakan bir kadın geldi. Cinayetlerin Nurettin Akşit ile ilgisi konuşulunca zorlukla nefes alan kadın birden olduğu yere yığıldı. "Allah'ım ben yandım, ben yandım. Katil Nurettin Akşit ise eğer benim çocuklarımı da öldürmüştür," diye feryat figan düştüğü yerden kalkıp yokuş aşağı koşmaya başladı. Gazeteciler de arkasından koştular. Bir süre sonra yüzlerce yıllık bir çam ağacının altında duvarları taştan örülmüş bir bağ evine vardılar. Jandarmalar evin çevresinde nöbet tutuyordu. Kadıncağız erik ağacından öteye gidemedi, engellediler. Fakat gazeteciler taş bağ evine girebildiler. Gazeteciler gördükleri korkunç görüntüleri fotoğraflayıp not alırken ağlıyorlardı. Bu sırada evden ağlama sesleri duyuldu. Vahşetin tanığı 2 yaşındaki Suna Ünal kıvrıldığı bir köşeden sağ olarak çıkarıldı. En küçüğü 3 yaşında, çoğu çocuk 6 kişi kurşunlanmış, bıçaklanmış ve bütün bu vahşet yetmezmiş gibi yakılmıştı.
Bir canavara dönüşen Nurettin Akşit, 2 yıl önce Neriman Akçan'ı kaçırırken kendisini ihbar eden Ali Atay'ın karısı, 30 yaşındaki Huriye Atay ve Fahrettin Ünal'ın yeğenleri 18 yaşındaki Yıldıray Ünal, 22 yaşındaki Ayşe Ünal, 13 yaşındaki Ecevit Ünal, 11 yaşındaki Şükrü Ünal, 8 yaşındaki Emel Ünal ve 3 yaşındaki Hüdayi Ünal'ı öldürüp yakmıştı. Toplamda 9 kişi vahşice katledilmişti. Jandarmaların yaptığı aramada köy yakınlarındaki kayaların arasından gizlendiği tespit edilen Nurettin Akşit, "Bırakın beni, işim daha bitmedi. Neriman'ı da öldüreceğim. Bana yar olmayanı kimseye yar etmem. Herkes cezasını çekecek" diye bağırdı. Katile kaçacak fırsat vermeyen güvenlik görevlileri tüfek ve tabancasında hiç kurşun kalmadığı anlaşılan Nurettin Akşit'i yakaladılar. Nurettin Akşit götürülürken annesi Meryem Akşit ise beddua ediyordu. Cinayetlerin kan davasına dönüşeceğinden korkan yaşlı kadın ona acımasınlar, idam etsinler. 3 ailenin kanı yerde kalmasın diye ağlıyordu. Nurettin Akşit sorgulanırken çok sakindi. Katilin kan dondurucu ilk ifadeleri şöyleydi. Kaçırdığımda Neriman'a bağ evinde adeta yalvardım. Ailesi evlenmemize karşı çıktığı için son söz onun oluyordu. Aşkıma bir karşılık alamadım. Dayısının ihbarıyla yakalandık. Mahkum olduğum gün intikam alacağıma yemin etmiştim. Neriman'ın dayısı Hasan Ali Atay evlerine girdiğimde sedirde oturuyordu. Karısı da mutfaktaydı. Av tüfeğini doğrultarak Hasan Ali Atay'a ateş etmek istedim. O da üzerime yürüdü. Ateş ettim. Yere yıkıldı, ardından karısı Huriye Atay katil, katil diye bağırmaya başladı. Tüfeği ona yönelterek bir daha ateşledim. Huriye Atay kalbinden vuruldu. O da yere düşünce üzerlerinden atlayıp oradan uzaklaştı. İki kişiyi vurduktan sonra Neriman Akçan'ın anne ve babasının bulunduğu eve giden Nurettin Akşit sözlerine devam etti. Hanım Akçan'a seni öldürmeye geldim diyerek bir odaya soktum. Hanım Akçan ağlamaya, yalvarmaya başladı. O sırada kızı Medina kapıyı açarak kaçmak istedi. Peş peşe tetiğe bastım. Her ikisi de yere düştü. Ardından köy çıkışında pusuya yattım. Neriman'ın vurulan dayısını Denizli'ye götüren minibüse ateş açtım. Fakat kaçtılar. Ben de kaçırma olayında aleyhime tanıklık yapan Ünal ailesinin bağ evine gittim.
Kocası askerde olan Ayşe Ünal kapının önünde duruyordu. Kocasının kardeşi Yıldıray Ünal da içerideydi. Çocuklar oynuyordu. Önce Ayşe Ünal'ı tüfekle vurdum. Sonra bana müdahale etmeye kalkışan Yıldıray'ı vurdum. Çocuklar çevremde kaçışıyordu. İkisinin başına tüfeğin dipçiyle vurdum, yere düştüler. Diğerini de bıçakladım. Sonra cesetlere benzin döküp yaktım. Sonra kaçmaya başladım. Çok yorulduğum için kayalıklar arasında saklandım. Katliamdan sonra Akşit ailesinden 150 kişi köyü terk edip kaçmaya başladı. Bir iki gün içinde köyde Akşit ailesinden hiç kimse kalmamıştı. Bir ay sonraya korkulan oldu. Dağ Marmara köyündeki katliamda eşini, oğlunu ve 4 kardeşini kaybeden Refik Ünal askerden gelmişti. Refik Ünal mezarlıktan günlerce ayrılmamıştı. Refik Ünal daha sonra günlerdir takip ettiği Nurettin Akşit'in iki akrabasını gündüz vakti Çal Ticaret Lisesi önünde öldürdü. Bu arada Kocaeli 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan halkın Çal Canavarı diye isim taktığı Nurettin Akşit, 5 yıl süren dava sonunda 31 Mayıs 1991'de idam cezasına çarptırıldı. Nurettin Akşit ile birlikte yargılanan ve katliamda yardımcı oldukları öne sürülen kardeşi Ömer Akşit 36 yıla, Yüksel Göktürk 30 yıla mahkum edildi. Mahkeme daha sonra Nurettin Akşit'in cezasını 36 yıla indirdi. 30 yıl ceza alan Yüksel Göktürk tutuklu bulunduğu 5 yıl göz önüne alınarak tahliye edildi. Bekir Akşit, Mustafa Akşit ve Nurettin Akşit'i kışkırttığı öne sürülen Sultan Yerlikaya beraat etti. Nurettin Akşit kararın açıklanmasının ardından mahkeme heyetine küfretmeye başladı. Ardından güvenlik görevlilerinin silahlarını almaya çalışınca salondan zor kullanılarak çıkartıldı. 9 kişinin katili Nurettin Akşit ve 2 kişinin katili Refik Ünal, 2002 yılında af kanundan yararlanıp tahliye edildiler. 1986'daki katliamda yakınları öldürüldüğünde henüz 18 aylık bir bebek olan Pamukkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Elektrik Elektronik Bölümü 2. sınıf öğrencisi Adnan Ünal, küçüklüğünden itibaren aile fertlerinden katliamı dinlemişti. Adnan Ünal da diğer aile fertleri gibi katile karşı büyük bir kin besliyordu. 3 amcası, 2 yengesi, 2 kuzeni ve 3 de anne tarafından akrabasını katleden Çal canavarı Nurettin Akşit'e olan öfkesiyle birlikte büyümüştü.
Nurettin Akşit 13 Ağustos 2003'te katliamın 17. yıl dönümünde arazi işleri için Dağ Marmara köyüne gitti. Nurettin Akşit herhangi bir saldırıya karşı hazırlıklıydı. Yanında tüfeği ve tabancası vardı. O güne kadar birbirinin yüzünü görmeyen çal canavarı Nurettin Akşit ile üniversite öğrencisi Adnan Ünal Dağ Marmara köyünde karşılaştılar. Nurettin Akşit'in arazilerini satmak için Dağ Marmara köyüne geldiğini öğrenen Adnan Ünal, çarşamba sabahı evdeki ruhsatsız tabanca ve pompalı tüfeği alarak Nurettin Akşit'in kaldığı evi aramaya başladı. Köylüler evi gösterirken hasmının geldiğini öğrenen Nurettin Akşit de ruhsatsız tabancasını ve tüfeğini alıp avluya indi. Nurettin Akşit hayatında ilk kez gördüğü Adnan Ünal'a "Canına mı susadın sen? Sülalenden 9 kişiyi temizledim. Senin de canını alırım" dedi. Bunun üzerine Adnan Ünal önce pompalı tüfeğini peş peşe ateşledi. Ardından tabancasını çekip yerde kanlar içinde can çekişen Nurettin Akşit'in üzerine kurşun yağdırdı. Elindeki silahların tetiğine dokunma fırsatı bile bulamayan Nurettin Akşit, pompalı tüfekten çıkan 7, tabancadan çıkan 8 kurşunla olay yerinde hayatını kaybetti. 1 Mart 2004'te Adnan Ünal'ın yanı sıra olayda kullanılan tabancanın sahibi olan Adnan Ünal'ın babası Ahmet Ünal'ın da yargılandığı duruşmada karar verildi. Mahkeme heyeti Adnan Ünal'a planlayarak ve kan davası güderek cinayet işlediği kanaatine varıldığı gerekçesiyle ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Tutuksuz yargılanan sanık baba Ahmet Ünal ise 10 ay ceza aldı.